Evet abi, bu geceyle ilgili neler söylemek istersin?
Çok güzel bir şey. Allah hepimizin hayrını kabul etsin. Başka bir şey yok.
Allah kabul etsin abi. Amin. Evet kızlar merhaba. Merhaba. Gülersin değil mi öyle? Hazırlık görünce. Ne haber abi?
Sağ ol abi. Temin konuşmuştuk seninle. Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ ol. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz sizler.
Sağ olun, Kadir Geceniz mübarek olsun.
Sizin de mübarek olsun.
Nedir bu gecenin anlamı sizin için?
Bütün <laughs> dua kapılarının açık olduğu bir gün.
Neler söylemek istersiniz?
Dua dilek kapılarının açık olduğu bir gün. Tüm insanlık aleminin buluştuğu, Müslümanların dileklerinin kabul olduğu bir gün.
Evet.
Bağışlanma günü.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. Size de kolaylıklar.
Nereden? Merhaba babacığım. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sizin de kandiliniz mübarek olsun.
Sağ ol abi. Nedir sizin için bu gecenin anlamı ve önemi abi?
Anlamı çok büyük. Bir aydan daha hayırlı bir ay. Gün.
Gün.
Tabii tabii.
Bol bol namaz kılıp dualar edildiğinde günahların
Namaz kılıp dua edip tabii. Affedilmesi için yalvaracağız. Başkasından yalvarmayacağız. Cenab-ı Allah'tan yalvaracağız.
eyvallah babacığım.
Bu.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize.
Eyvallah. Sağ olun sizin de. Evet, mübarek olsun Kadir Geceniz.
Allah razı olsun.
Neler söylemek istersiniz bu geceyle ilgili?
Din aleminin en güzel hayırlı gecelerinden bir gecedir.
Evet.
Müslüman aleminin en hayırlı gecesidir. Kur'an'ımızın indiği, Peygamberimiz Allahümme salli ala seyyidine Muhammed'imizin gönderildiği hayırlı gecelerimizden birisi. Topluma, devlete, millete hayırlı olmasını diliyorum. Savaşların bitmesini diliyorum. İnsanlığın arttığı bir gün diliyorum. Barış diliyorum. Sağlık diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah kabul etsin.
Amin.
Hemen sizdeyim. Bak beni böyle oradan oraya göndermeyin ha.
Çok mersi. Sizler nasılsınız?
Allah kabul etsin. Kadir Geceniz mübarek olsun.
Amin, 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 amin.
Neler söylemek istersiniz bu geceyle ilgili?
Vallahi Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin öncelikle. Ondan sonra başka neler söyleyeyim ben? Ay yedi karı. Hey, kendine gel.
Allah her şeyin hayırlısını versin. Önce sağlık, barış, güzellik.
Allah kabul etsin.
Herkesin de kandilini buradan mübarek ediyorum, kutluyorum.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Başkanım merhaba, kolay gelsin. Allah kabul etsin.
Hayırlı kandiller inşallah.
Başkanım mikrofon sizde.
Şu an başkanımız varken burada olmaz.
Buradayım efendim.
Başkanım.
Allah kabul etsin. Kadir Geceniz mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor? Çok süpersiniz. Eyvallah. Hemen şöyle bir alayım abi. Ha? Burada yazıyor bak abi.
Allah bin kere kabul etsin.
Aman yavaş.
Kanal ATV mi? ATV mi lan?
Afiyet olsun.
Çekti mi? Ne demek o? Çekiyor mu?
Evet.
Aldın mı?
Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle
Amin. Hepimizin.
Kıldınız mı teravih abla?
Kıldık kıldık. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin çocuğum.
Neler söylemek istersiniz bu gecenin hatırına?
<laughs> Ne söyleyeyim çocuğum?
Evet.
Sağ ol hepimizinkini.
Tamam. Yapma çocuğum.
Yapma abi.
Merhaba hocam.
Merhaba abicim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Cümlemize.
Gecenin anlam ve önemi nedir sizin için?
Benim için sabahlar dua etmek.
Başka?
Başka işte Allah'ın şeyinden faydalanmak.
Allah kabul etsin.
Amin.
Eyvallah. Nasılsın?
İyiyim.
Kadir Gecen mübarek olsun.
Teşekkürler.
Neler söylemek istersin bu geceyle ilgili?
Çok önemli bir gece.
Yani Müslüman ülkelerin tamamı kutluyor bunu.
Evet.
O yüzden herkese Kadir Gecesi mübarek olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bol bol dua edilip ibadet edildiğinde günahların affedildiği bir gece mi bu gece?
Evet.
Değil mi? Aynen öyle.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni mübarek ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun. Zulümler bitsin inşallah.
Nedir anlam ve önemi?
Anlam ve önemi Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gün Peygamberimize bu açıdan bizim için çok önemli. Müslümanlar için de birlik, beraberlik ve kaynaşmak açısından da çok önemli. Ramazan ayının içinde olması ayrıca bir önemini artırıyor.
Eyvallah.
Yani bin aydan daha hayırlı demişler Peygamber Efendimiz. İnşallah layıkıyla
Allah kabul etsin.
geçirmek nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Abi nedir sizin için anlam ve önemi böyle bir gecenin?
Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin bugünü tekrar yaşamayı.
Neler söylemek istersiniz?
Allah bugün böyle bir günde ölmeyi nasip etsin. Hakkını helal etsin.
Allah kabul etsin abi.
Amin. Teşekkür ederim.
Hemen kardeşim diyeyim. Merhaba.
Merhaba abi.
Abi neler söylemek istersin gecemizin anlam ve önemiyle ilgili?
Allah mübarek Ramazan ayında tüm Müslüman kardeşlerimizin Ramazan'ı mübarek olsun. Çok güzel bir gece. Allah nasip etti ki buradaki bütün Müslüman kardeşlerimizi beraber saf tutup namaz kıldık. Allah herkesin namazını kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin.
Müftülüğümüze böyle bir güzel program yaptı. Allah herkesin Ramazan ayını kabul etsin inşallah.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bu gece çok özel bir gece.
Evet.
Dualar edilip namazlar kılındığında günahların affedildiği bir gece olarak dinimizce kabul ediliyor.
Evet. Evet.
Nasıl geçer bu gece sabaha kadar sizce?
Adı üstünde 11 ayın sultanı. Allah'ın kapılarını Müslüman kardeşlerimize kapılarını açtı mı dua? Hiçbir duanın geri çevirmeyeceği bir gece.
Tamam baba.
11 ayın sultanı. Öyle bir gece Allah herkesi kabul etsin inşallah.
Eyvallah, Allah kabul etsin abi. Nasıl geçti Allah?
Çok güzel. Allah kabul etsin. Nece Kadir gecelerini nasip etsin.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederim. Kandiliniz mübarek olsun.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim sizin de.
Neler söylemek istersin bu geceyle ilgili abi?
Bu geceyle ilgili ne söylesek çok güzel bir gece bu gece. Bu yaşanır tabii ki.
Anlatılmaz yaşanır mı diyorlar?
Gördüğün gibi abi bak. Bakabilir misin?
Eyvallah.
Çevirir misin abi? Ne kadar güzel bir şey.
Eyvallah.
İnsanlar dinini yaşıyor. Mükemmel bir şey. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Burada ne oluyor? Ne oluyor burada? Bir dakika, ne oluyor burada?
Herkese yetecek kadar var.
Abi bu çocuğu çek Allah.
Peki ön tezgah açar mısın?
Ürün poşeti niye açmıyorsunuz?
Niye poşet açmıyoruz ya? Buraya gelene vermiyoruz zaten. Buraya gelene vermiyoruz zaten. Tamam oğlum, buraya gelene vermiyoruz.
Merhaba, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Abi bu geceyle ilgili neler söylemek istersin?
Her sene Allah nasip ederse buradayız. Bu gece çok güzel, hayırlı bir gece. Allah herkesin ibadetini kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Bu hayrı yapan vatandaş kim abi?
Yani toplu olarak herkes elinden geldiği kadar bir şeyler
Beraber.
Yıldırımlar abi, yıldırımlar.
yapıyor.
Yıldırımlar kardeşler olarak hayır yapıyoruz her sene. İnşallah nasip kısmet ederse her sene buradayız abi.
Allah kabul etsin abi.
Allah razı olsun abi. Ölmüşlerimizin hayrına. Sağ olun, teşekkür ederiz.
5 sene Türkiye'de yoktum. Nasıl hasret kalmışım gerçekten, insan burada yaşarken bunların değerini daha iyi anlıyor.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Japonya'daydım son 6 yıl.
Oo, süper.
Hiç iyi değil.
Nereden takip?
Merhaba.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Sizin de nece Kadir Gecesiyle nasip etsin Rabbim. Hepimize. Allah hepimizden kabul etsin. Hepimize kabul etsin inşallah bu mübarek geceyi. Her sene üstümüze kazasız belasız gelsin. Kaza bela vermeden gelsin inşallah. Allah iyi günler göstersin. Mübarek gün Türkiye'mize de zeval vermesin. Çocuklarım amin amin.
Allah kabul etsin ablam.
Çocuklarımıza sağlık.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Teşekkürler, sağ olun.
Kadir Geceniz mübarek olsun.
Sağ olun, sizin de hayırlı kandiller, hayırlı Ramazanlar.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet abi, bu geceyle ilgili nedir düşünceleriniz, neler söylemek istersiniz?
Fatih Bey bu konu hakkında yoğun bilgiye sahip. O isterseniz cevabını tabii canım.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun Fatih Bey.
Ülkemize, vatandaşlarımıza, tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar, hayırlı kandiller, bereket, huzur, bolluk, refah getirsin inşallah.
Eyvallah babacığım. Kardeşim deyim.
O da katılıyordur herhalde.
O da katılıyorum. Fatih kardeşim ne dese ben katılıyorum.
Eyvallah. Allah kabul etsin.
Sağ olun.